Türkiye Futbol Federasyonu, TFF, tarafından 19. kez düzenlenen Turkcell Süper Kupa finalinde Galatasaray'ı 2 golle mağlup ederek kupaya uzanan Fenerbahçe, maçın ardından art arda paylaşımlar yaparak ezeli rakiplerine göndermede bulundu. Süper Kupa finalinde ezeli rakibi Galatasaray'ı mağlup ederek şampiyonluğu kazanan Fenerbahçe'den art arda dikkat çeken paylaşımlar geldi. Atatürk Olimpiyat Stadında oynanan karşılaşmayı Guendouzi ve Oosterwolde'nin golleriyle 2-0 kazanan Sarı Lacivertliler, galibiyetin sevincini taraftarıyla paylaştı. Okan Buruk göndermesi, Sarı Lacivertliler, sosyal medyadan paylaşım yaparak ezeli rakibine göndermede bulundu. Fenerbahçe'nin paylaşımında gülücük emojileri ile birlikte, futboldan sıfır almıştın. Mynetmis Okan Bol ifadeleri yer aldı. Sarı lacivertliler daha sonra Okan Buruk'un yer aldığı bir animasyon yayımlayarak kimse görmeden notunu düştü.